Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir arifin ifadesiyle bu dünyada aile kişinin cennetidir. Biz de diyoruz ki aile ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Daha açık bir ifadeyle dünya hayatında mümin biri için uyumlu ve imanlı bir aile mutluluğun, uyumsuz ve fasık bir aile de mutsuzluğun ve huzursuzluğun baş kaynağıdır. İslam, akıllı ve buluğ yaşını geçmiş bütün Müslümanları aile yuvası kurmaya çağırdığı gibi evliliği ve aile hayatını da bir ibadet olarak değerlendirir. Kur'an-ı Kerim, sosyal birliğin en üstün ve en sağlam şekliyle sevgi, saygı, bağlılık, merhamet, iyilik, müsamaha, yardımlaşma, doğruluk, insaf ve Allah korkusunu gözeterek aile kurumuyla ayakta tutulmasını hedefler. Huzur, barış, sevgi ve mutluluk evde yaşamayınca toplumda hiç yaşanmaz. İslam, insanı huzur ve saadete ulaştıracak bir aile hayatının şartlarını en güzel şekilde ve inceden inceye tayin etmiş. Ve Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam şahsında bizlere huzurlu aile yuvasının en mükemmel modelini sergilemiştir. Dolayısıyla İslami bir aile hayatının tesisi ve devamı için Efendimizin aleyhissalatü vesselam müstesna güzelliklerle dolu aile hayatını örnek almak gerekir. İnşallah ilerleyen günlerde Efendimizin aile hayatıyla ilgili konuları işleyeceğiz. Hakikaten aile tesis edilirken ilahi kudretin bir tecellisi olarak birbirine yabancı iki kişi Allah adına söz vererek sevgi, samimiyet ve sadakat esasına dayalı bir yuva kurarlar. Böylece artık birbirlerine en yakın iki insan oluverirler. Üstelik kurdukları yuva da kendilerine ayrıldıkları baba evinden daha sıcak bir hale gelir. Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede ve aşiruhunne bil ma'rufi, kadınlarla iyi geçinmeyi ve onlara güzel davranmayı emir buyurmuştur. Efendimiz de aleyhissalatü vesselam eşler arasında herhangi bir ihtilaf mevzu bahis olduğunda münakaşaya mahal vermeyip gönüllerdeki muhabbetin safiyetine zarar gelmemesi açısından bir erkeğin yapması gerekeni şöyle bildirmiştir. La yefreku mu'minun mu'mineten in keriha minha hulukan radiye minha ahar. Bir mümin hanımına buğz etmesin. Onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğenir. Her insanın farklı mizaç ve fıtratla yaratılmış olduğu şüphe götürmez bir gerçektir. Nitekim ashab-ı kiramın Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam aynı soruyu sormalarına rağmen farklı fıtratları icabı farklı cevaplar almaları bunun bariz bir misalidir. Bir de her insanın yetişmiş olduğu kültürden kaynaklanan farklı bakış açıları olabilir. Bunu bir misalle anlatmak gerekirse, mesela bir odanın hem güneye hem de kuzeye bakan bir penceresi varsa o pencerelerden görülen manzara asla bir olmayacaktır. Dolayısıyla kuzeye bakan bir kimse güney penceresinden bakan kimseye niçin benim gördüklerimi görmüyorsun deme hakkına sahip değildir.
Aile içerisindeki huzur ve saadetin temini ve devamı için bu noktayı da göz ardı etmemek lazımdır. Bir evde huzur yoksa o ev çökmeye mahkumdur. Allahu Teala bir ayeti kerimede şöyle buyurur. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Kadın olsun erkek olsun her kim mümin olarak şartı getirmiş, mümin olarak salih amel işlerse biz onu dünyada mutlaka çok güzel bir hayat ile yaşatırız. Cenab-ı Hak dilerse salih kulunu güzel bir hayat ile yaşatır. Allahu Teala sadece ahirette değil, dünyada da huzurlu bir hayat bahşeder. Bu iman edip salih amel işleyenlere Allah'tan bir vaattir. Şu halde inanan ona göre çalışsın. Allah kime kendisine ibadet etme aşkını ve kulluk lütfunu vermişse o en bahtiyar insandır. Huzur istiyorsak Allah'ımıza çok ibadet edelim. İbadetin hedefi maksadı olmayacak. Dünya için olmadığı gibi cennet arzusuyla da olmayacak. Yalnız onun için olacak. Onunla olursan sana huzur verir. Huzurla yaşadığın zaman kuru ekmek dahi sana tatlı gelecektir. Huzursuzsan para yemek seni doyurmaz. Huzur doyurur. O huzur da ancak ondan gelir. İnsan huzuru kendi içinde bulacak ki evine huzur verebilsin. Bu ise Allah'a samimi yönelmekle olur. Aşk ile ibadetle olur. Herkes uyurken sen uyanık ol. Herkes gülerken sen ağla. Zikirle fikirle meşgul olmak lazım ki şeytan oyun oynamasın, vesvese vermesin. Ancak bu şekilde Allah kuluna huzur verir. Kuru ekmeği de olsa şükreder. Ubudiyete ihlasla devam ederse huşuyu da verir. Kendine yaklaştırır. Bunlar hep ilahi lütuftur. Biz orada olmadığımızdan huzuru bulamıyoruz. İnsanın hayatta en çok ihtiyaç olduğu şey huzurdur. Huzursuz ibadet olmaz. Huzursuz hayat olmaz. Huzursuz yemek olmaz. Fakat bu huzuru da ancak dilediğine bahşediyor. Gerçekten gece ibadetini gönülden yapana ilk ihsanı, ilk ikramı o oluyor. Nefs insanı daima benle kandırır. Kişiye ben bilirim, ben daha iyi yaparım, ben yanlışı yapmam, bu evde en çok ben hizmet ediyorum gibi sözler söyletir. Böylece kendini herkesten üstün görme hastalığına düşürür. Gurur ve kibre sürüklenen insan şeytana büyük bir fırsat verdiğinden her an hata yapabilir. Unutmamak icap eder ki gönülleri tevazu, mafiyet ve merhamet gibi duygularla süslenmenin en müessir yolu Allah rızası için hizmet etmektir. Hizmet, gönülleri manevi zirvelere ulaştıran müstesna ve ulvi bir basamaktır. Öyle bir basamak ki ilahi vuslat ve sonsuz mükafata mazhar olanların cümlesi peygamberler ve evliya, ebrar ve asfiya hep bu basamağın üzerinde yücelmişlerdir.
Lakin günümüzde nice insan makam, mevki ve maddi imkan bakımından üst seviyede olduğunda kendini hizmetten müstağni görebiliyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim her hususta en güzel rehberimiz olmalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanelerinde bulunduğu vakti üçe bölerdi. Ve birini Allah'a ibadete, diğer vaktini ailesine, üçüncüsü de şahsına ayırırdı. Kendisine ayırdığı zamanını avam ve havas insanların hepsine tahsis ederdi. Onlardan kimseyi mahrum bırakmazdı. Hepsinin gönlünü fethederdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığa bir üsve-i hasene, yani emsalsiz bir örnek olarak lütfedilmiştir. Dolayısıyla dünyadaki en mesut aile yuvası da Efendimizin yuvasıdır. Peki o yuvada ne vardı? Allah rızası vardı. Ruhaniyet vardı. Bunun getirdiği derin bir muhabbet vardı. Bu muhabbetin neticesinde o mübarek yuvada bir lüks, gösteriş, kibir yoktu, tevazu vardı. Bencillik yoktu, fedakarlık vardı. Cimrilik yoktu, cömertlik vardı. İsraf yoktu, kanaat vardı. O yuvada dünyaya ait hiçbir şey yoktu. Fakat o yuva manen çok zengindi. Zira o yuva fakir ve gariplerin müstefit olduğu bir aile vakfı gibiydi. Bizim de kurduğumuz yuvalar israf ve lüksten uzak olmalı. Bir infak ocağı olmalı. Çünkü Cenab-ı Hak infakı bol olan bir yuvaya bahar yağmuru gibi bereket yağdırır. İşte bunun bariz bir misali de Efendimizin aleyhissalatu vesselam yuvasıdır. Nitekim Ayşe validemiz şöyle anlatıyor. مَا أَشْبَعَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem أَهْلَهُ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ تِبَاعًا مِنْ خُبْزِ حِنْطَةٍ حَتَّى فَارَقَ الدُّنْيَا. Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam aile efradının vefat ettiği güne kadar 3 gün arka arkaya buğday ekmeğiyle karnını doyurmadı. Allah Resulü'nün cömertlikten ve ikram etmekten aldığı manevi zevk ve lezzet kendisine maddi açlığını unuttururdu. Nefs hep karşısındakine kusur aramaya meyyaldir. Lakin tasavvufun insana öğretmeye çalıştığı husus daima kendi hata ve kusurlarının farkına varmaktır. Bu idraka varmış bir gönül karşısında kim olursa olsun ona tepeden bakmaz, onu hor ve hakir görmez. Diğer taraftan herkes kendi hatalarının affedilmesini ve unutulmasını ister. Yanlışın verdiği mahcubiyetin ızdırabından kurtularak doğruluğun huzuruna varabilmenin yollarını arar. Kendisi için böyle düşünen bir insanın başkalarını affetmeyip kusurlarını araştırması çok insafsızca bir davranıştır. Allahu Teala bir ayeti kerimede kullarına soruyor. Ela tuhibbune en yaghfirallahu lekum? Allah'ın sizi affetmesini istemez misiniz? Biz Allah'ın kullarını affedelim ki o da en fazla muhtaç olduğumuz bir günde bizi affeylesin. Yani affederek ilahi affa layık hale gelelim.
Sevgili kardeşlerim, bugünkü konumuzun sonuna ermiş bulunmaktayız. İnşallah yarın aynı saatte ailede kanaat ve şükür bilinci konumuzla sizlerle birlikte olacağız. Rabbim taatinizi, ibadetinizi ve orucunuzu kabul eylesin. Evde kalın, takipte kalın, sağlıcakla kalın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.